Gençler merhabalar. Yeni konumuz olan elektrikle başlıyoruz. Elektriğin ilk konusu elektrostatik ile başlıyoruz. Gençler antipati bir konu olabilir elektrik konusu ama iyi dinlerseniz bence bu konuda da herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? En başta ne çıkmış, hangi yıllarda soru çıkmış ona bakıyoruz. Dolayısıyla gençler baktığımızda elektrostatikte iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin yirmide çıkmamış, iki bin yirmi birde çıkmamış, yirmi ikide çık bir tane çıkmış, yirmi üçte çıkmamış, yirmi dörtte çıkmamış ama yirmi beşte çıkmayacak diye bir şey de yok. Hedefi yüksek olan arkadaşlar zaten konu seçme lüksü yok. Bunu biliyoruz değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Elektrik yükü ve elektriklenme başlığıyla devam ediyoruz gençler. Doğada iki cins elektrik yükü vardır. Bunlar pozitif yük yani proton yükü, negatif yük ise elektronun yüküdür. Bir elektronun yükü proton yüküne eşit olup e, işaret bakımından zıttır. Gençler bunlar birbirine e, yük miktarı olarak eşittir, yük değeri olarak eşittir fakat işaretleri farklıdır. Bu yük doğadaki en küçük elektrik yükü olup elementer yük yani E Y olarak ifade edilir. Bir elektron yük miktarı gençler bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomptur. Buraya dikkat ediyoruz. Protonla elektronun yük miktarları eşittir. bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomptur ama işaretler farklıdır. Aynı zamanda gençler kütleler de farklıdır. Protonun yük miktarı elektrondan çok çok fazladır. Hatta elektron protonun yanında yok olarak kabul edilir. Öyle düşünün. Gençler bir cisimdeki pozitif yük sayısı negatif yük sayısından büyük ise bu cisme biz pozitif yüklü cisim diyoruz. Eğer küçük ise negatif yüklü. Eğer bunlar birbirine eşit ise yani elektrik yük bakımından nötr, halk arasında yüksüz deriz ama yüksüz değildirler gençler. Biz buradaki yük miktarını sonsuz sayıda kabul ediyoruz. Yani bunların eğer yüksüz kelimesi varsa gençler bunların artı sayısıyla eksi sayısı birbirine eşittir demek oluyor. Ama herhangi bir tanesi bir bile fazlaysa gençler biri pozitif yüklü veya negatif yüklü kelimesini kullanıyoruz. Yani olay şu. Diyelim ki artı dört Q kelimesini gördünüz gençler. Artı dört Q sayısını gördünüz. Bunun artı ve eksi içinde vardır. Sonsuz sayıda varmış gibi düşünüyoruz. Sadece artı yük miktarı dört tane fazladır. Öyle düşüneceğiz. Nötr halde bulunan cisim elektron verirse pozitif olur. Elektron alırsa negatif olur. Çünkü ne dedik? Bunlar sonsuz sayıdaymış gibi düşüneceğiz. Elektrik yükünün temel iki özelliği vardır. Bunlar nedir? Bir cismin üzerindeki yük miktarı daima bir elektronun yükünün tam katıdır. Yani bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuzun tam katıdır. Gençler bunlar A Y T kısmına daha ayrıntılı gireceğiz. Yani yük kuantlıdır, kuantumludur yani parçalıdır, kesiklidir. Bunlara A Y T kısmına daha ayrıntılı gireceğiz.
Herhangi bir olayda toplam yük miktarı değişmez. Yük korunumludur gençler. Enerji korunumu gibi, momentum korunumu gibi yük de korunumludur. İletken ve yalıtkan maddeler gençler. Hocam iletken iletir, yalıtkan yalıtır. Öyle bir dünya yok. Daha artık ilkokulda değilsiniz gençler. İletken yalıtkan arasındaki fark şudur. Cisimler iletken ve yalıtkan olarak adlandırılır. İletken cisimler elektrik yüklerin geçişini sağlarken yalıtkan yüklerin geçişini sağlamaz. Gençler şöyle aklınızda kalıyor. İletkenler elektron alışverişine izin verir. Yalıtkanlar elektron alışverişine izin vermez. Örneğin nötr bir yalıtkan cisme yüklü bir cisim dokundurulduğunda sadece dokunduğu yer yüklenirken iletkende ise tüm cisim homojen yüklenebilir. Çünkü gençler yalıtkanın bir kısmı sadece dokunduğumuz kısım yüklenebilir. Çünkü yalıtkan ne yapıyordu? Elektron alışverişine yani yük alışverişine izin vermiyordu. Cisimler sürtünme, dokunma ve etki yani indüksiyon yoluyla elektriklenebilirler. Gençler elektriklenme çeşitleri toplamda üç çeşit elektriklenme çeşitimiz var. Temas ile olanlar ne? Sürtünme ve dokunma. Temas olmasına gerek olmayanlar etki ile elektriklenme. Hemen ne yapıyoruz? Bunların ayrıntısına geçiyoruz. Birincisi gençler sürtünme ile elektriklenme. Sürtünme ile elektriklenme de gençler şartlarımız, bak şartlar aklınızda kalsın, unutmuyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle şartları unutmuyorsunuz. Yalıtkan maddelerde yük geçişi için kuvvet gereklidir. Bu kuvveti sürtünme sağlar. Yalıtkanlar sadece sürtünme ile elektriklenir. Gençler herhangi bir yalıtkanı biz yüklemek istiyorsak buna bir kuvvet lazım. Yani ben o elektronu oradan çekip zorla almam lazım. Bu kuvveti nasıl sağlıyorum? Şap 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 tak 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 ne yapıyorum? Sürtünme yapıyorum. Sürtünme yapınca ne yapıyorum? Isı enerjisi veriyorum. Bu enerjim ne yapıyor? Oradaki elektronu alıyor. İki cisim birbirine sürtündüğünde elektron bağ kuvveti zayıf olan cisimden elektron kopararak diğer cisme geçer. Sürtünme ile elektriklenmede iki cisimden en az biri yalıtkan olmalıdır. Buraya dikkat. Elektron veren cisim pozitif, elektron alan cisim negatif ile yüklenir. Çünkü sayılar değişir. Her zaman verilen yük alınan yüke eşittir. Çünkü yük korunumludur. Bunu söyledik. İki nötr yalıtkan cisim birbirine sürtündüğünde elektriklenme olur. Başlangıçta nötr olan yalıtkan cisimler yalnızca sürtünen cisimler ile sürtünme ile eşit ve zıt yüklenirler. Gençler bunlar her halükarda zıt yüklenecek ve yük miktarları birbirine eşit olacak. Hemen gelelim ayrıntıya bakalım. İlkokuldan beri var, ne, beri ne var? Ortaokuldan beri cam çubuk var, ebonit çubuk var, yün kumaş var, bir de ipek kumaş var. Hemen ne yapıyoruz? Gençler cam çubuk eğer ipek kumaşa dokunursa cam çubuktan ipek kumaşa elektron geçer. Elektron geçtiği için gençler bu artık eksi yüklenir, yani eksi Q ile yüklenir. Bu ise artı Q ile yüklenir. Ebonit çubuk yün kumaş sürtünürse yün kumaştan, yün kumaştan, <laughs> yün kumaştan Ee, ebonite elektron geçişi gerçekleşir. Dolayısıyla ne olacak? Ebonit artık eksi Q ile yüklenir. Yün kumaşta artı Q ile yüklenir. Hocam ben karıştırıyorum. Karıştırıyorsan canım kardeşim hemen kolay yolumuz var. Ne bu kolay yolumuz? İçinde E olan, içinde E olan ne olacak? Eksi yüklenecek. Bak İpek'te E var mı? E eksi yüklenir. Ebonit'te E var mı? Hop eksi yüklenir. Bu şekil aklınızda tutabilirsin canım kardeşim benim. Ne güzel canımlı cicimli konuşuyorum değil mi? Şimdi diğer bir şeyimiz ne? Dokunma ile elektriklenme. Dokunma ile elektriklenme de gençler iki iletken cisim birbirine dokundurulduğunda eğer nötr değillerse yüke bağlı olarak bir kuvvet oluşur. Bu kuvvetin etkisiyle cisimler arasında elektron alışverişi olur. Cisimler toplam yükü kapasitelerine göre paylaşırlar. Burayı açacağım birazdan. Her iki cisme de iletken olmalıdır her iki cisimde. Alışveriş olabilmesi için elektrik potansiyelleri yani Q bölü R oranları farklı olmalıdır. Alışveriş bu oran eşitlenene kadar devam eder canım kardeşim. Cisimler toplam yükü kapasitelerine göre paylaşır. Bunu az önce söyledim. Yani yarıçaplarına göre paylaşırlar. Açacağım, bekle. Son durumda her iki cisimde yük işareti aynı olur. Toplam yük korunur. Olay şu gençler. Tamamıyla ve tamamıyla eğer her iki cismimiz de yükleniyorsa, bak canım kardeş. Diyelim ki elimde K ve L cisimleri var. Bu K L cisimleri her ikisi de ya artı olacak, ya eksi olacak ya da nötr olacak. Başka bir olay yok. Gençler şimdi önce formül veriyorum ama ne yapıyoruz? Kısa yolumuzu birazdan gösteriyoruz. Açacağız dedik ya. Şimdi gençler ben K ile L'yi birbirine dokundurursam, şöyle dokunmadan sonra dersem, her zaman son yük gençler fizikte son üssüyle gösterilir. Olay şudur. Toplam yük miktarı bölü toplam yarıçap çarpı hangisi soruluyorsa onun yarıçapı. L'yi bulmak istiyorsam toplam yük bölü toplam yarıçap bölü çarpı her ikisi. Not alacaksanız burayı temizleyin. Burayı rahatça not alın. Çarpı L'nin yarıçapı. Her zaman gençler ilk yük miktarımız ile son yük miktarımız birbirine eşit olmak zorundadır. Olay şudur yani gençler, hemen ayrıntıyı açıyoruz. Birbirine dokunulan cisimler kesinlikle zıt yüklenemezler. Dikkat! Yani ne dedik? Eğer K artıysa L de artı olmak zorunda. K eksi ise L de eksi olmak zorunda. Nötrse yine nötr olmak zorunda. Tamamen olay bu. Yani olay ne gençler? Şimdi karşımızda şöyle bir soru var diyelim. Dedik ya ben K'nın yük miktarını bulmak istiyorsam K üstü neydi? Toplam yükümüz ne? Toplam yükümüz artı on dört eksi sekiz daha ne oldu? Artı altı Q buradan geldi. Bölü. Toplam yarıçapımız beş değil mi? Toplam yarıçap beş, burası altı mı oldu? Bir dakika, sekiz, on dört, evet altı oldu. Ee, ondan sonra Anam bu değerlerimiz biraz farklı değerler olmuş. Hemen bunları toparlayalım. Bunları biraz değiştirelim. Çünkü biraz virgüllü çıkıyor sanki. Şöyle yapalım. Şunu eksi on beş yapalım. Şunu da artı beş yapalım. Heh, şimdi oldu. Şimdi eğer yapacak olursak toplam yük miktarımız ne? Eksi on Q. E, eksi on Q yazamadık. Bölü toplam yarıçap neydi? beş R. Ben eğer K'yı bulmak istiyorsam bak bu K'nın olsun. K'nın yarıçapıyla çarpacağım. K'nın yarıçapı ne? iki R. Bunlar bunlar gitti. yirmi bölü beşten ne geldi? Eksi dört Q oldu. Sonra L'yi bulmak istersem gene toplam yarı, yük miktarı bölü toplam yarıçap çarpı üç R. Buradan ne geldi? R'ler gitti. otuz bölü beşten altı Q yani eksi altı Q geldi. Var mı sıkıntı? Yok. Bu formül olayı. Ama biz ne yapıyoruz? Dedik ki dostum. Ne dedik? Bunlar kapasitelerine göre paylaşırlar. Yani olay ne? Toplam yük miktarımız ne? Eksi on Q değil mi? E, toplam yarıçapımız ne? beş R. Gençler olay tamamen şu. Misal gittik bir yerden on beş parça tost aldık. Tost aldık. Dedik ki kardeş ben yüz kiloyum. Arkadaşım yanımda gelen arkadaşım da elli kilo. Kiloya göre paylaştır dedim. Ne yapacak? Kiloya göre paylaştırırsa buna on parça verecek. Buna beş parça verecek. Olay tamamen bu gençler. Yani eksi on Q R başına ne gelir? Eksi iki Q gelir mi? E, eksi iki Q geliyorsa o zaman burası ne olacak? Eksi dört Q olacak. Burası eksi altı Q olacak. Bu kadar tamamen. Başka hiçbir numarası yok. Formüle pek bağımlı kalmayın. Tamam mı gençler? Var mı sıkıntı? Buraya formülü yazacaktım. Bunu fazladan yazmışım ama gerek yok. Formülü çünkü az önce verdim. Bunu bir daha yapıştırmışım. Ee, dolayısıyla ne yapıyoruz? Hemen diğer bir sayfamıza geçiyoruz. Gençler diğer bir et-, şeyimiz de etkiyle elektriklenme. Etkiyle elektriklenme de olay nedir? Yüklü bir cisim nötr iletken bir cisme dokundurulmadan önce yaklaştırıldığında zıt yükleri kendi tarafına çekerken aynı işaretleri yükleri ise cismin diğer tarafına doğru iter. Burada kesinlikle ve kesinlikle gençler etki halinde olan cisim iletken olmalı. Bak bu geleni demiyorum ha. Etki halinde olan yani şu. Yük alışverişi kesinlikle yoktur. Dolayısıyla yaklaştırdığımız cisimdeki toplam yük miktarı değişmeyecek. Etki halinde olan cismin yarıçapı önemsizdir. Çünkü gençler yük alışverişi yok dedik. Etki hali ortadan kalktığında cisimler eski haline gelir. Olay şu gençler. Ben getirdim. Buna yüklü bir cismi yaklaştırdım. Bu yakın taraf eksi yaklaştırdığım için artı olacak. Eksi eksileri iteceği için eksiler bu tarafa doğru hareket edecek ve burası eksi olacak. Burada ise gençler diyelim ki artı bir cismi yaklaştırdım. R'ye iki R var. Burası eksi, burası artı oldu. Bunlar birbirinden ayırdım. R yarıçaplı, iki R yarıçaplı. Hocam bu eksi Q olur, bu artı Q olur. Yanlış, öyle bir dünya yok. Yarıçap olayı yoktu. Dolayısıyla gençler bu da eksi Q olur, bu artı Q olur. Yarıçapa göre bu eksi Q, bu artı iki Q. Öyle bir dünya yok. Yarıçap burada önemsiz çünkü alışveriş yok. Burası totalde nötrse gene nötr kalacak. Anlaşıldı mı?
Evet, cevap aldım, anlaşıldı. Hemen ne yapıyoruz gençler? Sorularımıza geçiyoruz. Hemen ilk sorumuz, Altay saçlarını taradıktan hemen sonra tarağın masanın üzerinde bulunan kağıt parçalarını çektiğini gözlemliyor. Hem tarak hem de kağıt parçaları yalıtkan olmasına rağmen hemen olmasına rağmen rağmen aralarındaki elektriklenme olayı Altay'ı şaşırtıyor. Ne var burada gençler? Saç, tarak, kağıt. Yalıtkan mı bunlar? Evet, yalıtkan. Dolayısıyla ne var? Sürtünme ile elektriklenme var. Bunun sebebi nedir? Hangisidir? Yalıtkanlarda serbest elektronların rahatlıkla hareket ederek elektriklenmeye sebep olması. Öyle bir dünya yok. Serbest halde değildir yalıtkanlarda. Tarak ve kağıt parçaların artı yükle yüklenerek birbirinin çekilmesi. Ben bunu çıkartamam buradan. Yalıtkan kağıt parçalarının sürtünme ile yüklenmiş olan tarağa yakın olan kısmındaki yük dağılımında meydana gelen küçük değişimler sonucu etkiyle elektriklenmesi doğru mudur? Doğrudur. Tarağa diyelim ki artı yükledim. Kağıt eksi yüklenecek. Etkiyle elektriklenmede bunlar birbirini çekecek. Yandaki sorumuz, şekildeki yalıtkan ayakla zemine tutturulmuş yarıçapları arasında R ve üç R olan K L yarıçapları işte artı on iki Q'ya eksi dört Q'ymuş. Anahtar kapatılırsa ne olur gençler? Dokunma ile elektriklenme olur. E son bak yük miktarımız ne kadar? Dikkat et, toplam yük miktarımız sekiz Q mu? Yarıçaplarımız toplamını R. Dolayısıyla R başına iki Q gelir mi? Artı iki Q. E ne olacak? Bu iki Q ise bu altı Q olacak. iki altı A şıkkı. Sakın eksi meksi yapmayın ha. Artı eksi olamaz. İkisi de artı olacak. Görselde görüldüğü gibi iletken ve yalıtkan cisimler üzerinde yük dağılımı farklıdır. S- sırasıyla K, L cisimlerine elektriklenme şeklinde sınıflandırması hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi gençler öncelikle şunu aklınızda çıkartmayın. Sivri taraflı cisimler varsa, herhangi bir yeri sivri olan bir cisim varsa orada her zaman yük miktarı daha fazladır iletkenlerde. Dolayısıyla ne vardı? Eğer yük homojen bir şekilde dağılmışsa bu cisim iletkendi. Eğer homojen bir şekilde dağılmamışsa, yani içeride dışarıda farklı farklı duruyorsa bu yalıtkandı. Dolayısıyla bakalım, bak burada homojen bir şekilde dağılmış, doğru. Burada homojen bir şekilde dağılmış ama sivri taraflarda daha fazla olacak. Orayı aklınızdan çıkartmıyorsunuz. Burada ise sadece bölgesel yüklenme mi var? Dolayısıyla bu yalıtkandır. Bu iletken, bu iletken, bu yalıtkan. I, I, Y. Hop, D şıkkı. Yandaki soru. Özgü yün kazağını çıkardıktan sonra her bir saç telinin birbirini ittiğini ve saç tellerinin havalandığını fark ederek bu olayın sebebini nasıl gerçekleştiğini babasına soruyor. Ne var burada kardeş? Ne var? Evet, sürtünme ile elektriklenme var. Babasının Özgü'yü doğru bilgilendirmesi için verilmesi gereken cevap aşağıdakilerden hangisidir? Kazağını çıkarırken oluşan hava akımı nedeniyle değil. Hava akımıyla benim ne işim var?
Kazak ile saç tellerinin arasında oluşan sürtünme kazağın artı saç tellerinin eksi yükle yüklenmesine neden olur. Eksi yükle yüklenen her bir saç teli birbirini ittiğini görür ve bu cevabımız doğru olur. Değil mi kardeş? De- devamını okuyayım mı? Gerek yok. Ne zaman kaybedeceğiz? Boşu boşuna gençler süre artıyor. Süre artınca da benim e, editlemem zorlaşıyor. Hiç gerek yok değil mi devamını okumaya? İletken tellere bağlı F, Z, K iletken kürelerin yarıçapları sırasıyla iki R, R, R olup F ve K eksi, A buyla bu eksi, Z artıdır. Buna göre önce bir sonra iki anahtarı kapatılırsa aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi gençler ben bunu kapattım. Bunu kapattıktan sonra bunlar ya her ikisi de eksi ya her ikisi de artı olacak mı? Sonra getirdim bunu kapattım. E bu eksi ise bu eksi olacak. Bu artı ise bu da artı olacak. Yani ikisi aynı olmak zorunda. Dolayısıyla F ve K zıt işaretli olur. F ve K son durumda olabilir mi? Olabilir. F ile Z de zıt işaretli olur demiş. Olabilir. Çünkü son durumda K ile şey oluyor. Olabilir. Çünkü ne, ne dedik? Bu eksi ise bu eksi olacak. Diyelim ki bu artı ise bu eksi, bu da eksi olursa olabilir. Ama Z ile K gençler kesinlikle zıt işaretli olamaz. Çünkü ilk durumda F ile Z aynı işaretli olacak. Son durumda da Z ile K aynı işaretli olacak. Yarıçapları R iki R olan iletken nötr Z K küreleri birbirine dokunmaktayken şekil birdeki eksi yüklü F yaklaştırılıyor. Şekil ikide ise artı yüklü S küresi dokunduruluyor. Şimdi dostum ben bunları yükledim. Bak küreler birbirinden ayrıldığında her iki şekilde de Z'nin son yükü artı olduğuna göre K'nın son yükü ne olur? Bak dikkat et dostum, ne olacak? Şimdi ben bunu eksi yaklaştırdım. Bu artı olacak. Bu eksi Q olacak değil mi? Artı Q'ye eksi Q. Şimdi neydi? Bu etki halinden kaldırdı, gene eski haline geldi. Dolayısıyla dokundurduğumda ne olacak? iki R'nin yük miktarı daha fazla olacak. K neydi? K bak dikkat et, şu artıydı değil mi? Şu artıydı. Şu eksiydi. Ben bunu dokundurdum. Her ikisi de artı oldu mu? Oldu. Ama bu eksi iki idi. Bu artı iki idi. Dolayısıyla ne olacak? Şekil birde K eksi olacak. Şekil ikide ise hepsi artı olmayacak mı? Ama nasıl artı olacak? Bak burası artı Q'ya eksi Q'ydu. Burası yarıçaptan dolayı. Burası artı iki Q olacak. Bu artı Q olacak. Dolayısıyla eksi Q'ya artı iki Q D şıkkı olacak. Yalıtkan ayakları üstünde duran sırasıyla artı dört Q, eksi sekiz Q ve eksi on dört Q, R beş R üç R olan e, K L M yalıtkan ayaklarına tutulup aynı anda birbirlerine dokunduruluyor. Aynı anda, dikkat. Aynı andaysa bunlar toplam yük miktarı ne? Dikkat et, artı dört Q Eksi sekiz Q. Eksi on dört Q topla. yirmi iki buradan. Artı da buradan. Artı on sekiz Q geldi mi? Ha, pardon, eksi on sekiz Q. Sonra bunlar yarıçaplarına göre bölüşecek mi? Ne? Toplam dokuzsa. Bak toplam dokuz R var. R başına eksi iki gelecek mi? Ha, burası eksi iki Q olacak. Burası eksi on Q olacak. Burası da eksi altı Q olacak. M'nin son yükü eksi altıdır, doğru. K küresinin son yükü L küresinden fazladır. Bakalım eksi iki Q'ya eksi on Q. Yanlış. L küresinin yük miktarı artmıştır. L neydi? Eksi sekiz Q'ydu. Eksi ona gitti. Hocam eksi sekiz eksi ondan büyüktür. Yok. Burada gençler o sekiz tane eksi var. sekiz tane on tane eksi var anlamındadır. Eksi burada sadece ve sadece işarettir. Eksi on Q eksi sekiz Q'dan büyüktür. Çünkü sayısı fazladır. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? bir ve üç, yani D şıkkı oldu. Bir öğrenci elinde nötr K çubuğunu şekildeki gibi nötr L çubuğuna sürtüyor. Sonra K çubuğunu yalıtkan zeminde duran M nötr küresine yaklaştırdığında cisimde şekildeki gibi yük dağılımı olduğu görülüyor. Yük dağılımı varsa bak yaklaştırıyorsa aha da şu eksi oldu mu? Değil mi? Çünkü burada artı varsa eksiler eksileri itecek. Buradaki eksiler bu tarafa doğru gittiği için burada sadece artı kalacak. Çünkü gençler artı hareket etmez. Eksi bir taraftan başka tarafa gider. Artılara hakim olur. Artık mekan artılarındır. Eksiler kaçtı gitti. Ondan sonra şu eksi ise bu kesinlikle, hatta mavi yapayım bir dakika. Şu eksi ise şu artı olmak zorunda mıdır? Sürtünmede biri eksi ise biri artıdır. L yün kumaşa L yün kumaşsa K ebonittir. Eksi mi? Bak E var. Evet doğru. K cam çubuksa cam çubuk artı oluyordu. L ipek bak E var eksi oluyordu. Yanlış. M iletken cisimdir. Yük alışverişim var. Sağa sola yük mü gidiyor? Evet. Bölgesel yüklenme olmamış. Homojen bir yüklenme olmuş. Dolayısıyla doğrudur. Cevabımız gene bir ve üçtür. Sonraki sorumuz gençler. Yüklü X ve Y küreleri temas halinde yüksüz K L M iletken levhalarının şekildeki gibi yaklaştırılıyor. K L M levhalarının son yükü olamaz. Gençler bir kere bakacağımız K L M dikkat edin nötr değil mi? Dolayısıyla son durumda gene nötr olmak zorundadır. Yani bunlar yaklaştırılsa da toplam gene nötr olmak zorunda. Baktığımızda bak şurası nötr olabilir. Şurası nö- nötr mü? Evet nötr olabilir. Toplamı nötr. Burası nötr mü? Evet nötr. Burası nötr mü? üç olmaz. Bak burası olmaz. Hiç şekle bakmama gerek yok. Yok şu artıdır, şu eksidir. Hiç gerek yok gençler. Kendinizi kasmayın. Basit düşünün. Çünkü sorularımız artık basit geliyor. Zor gelmiyor. Sesimi kıstım, iyi dinle.
Şurası nötr mü? Nötr. Evet oldu. Geldik hemen yanındaki soruya. Yüksüz K L M K L küreleri temas halindedir. Şunlar temas halindeymiş. Pozitif yüklü M cismi K küresine dokundurulmadan yaklaştırıyor. Bak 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 yaklaştırılıyor. Dolayısıyla yarıçapa bakma. Yarıçapa bakarsan hata yaparsın. Çünkü etki var. Yaklaştırıyor. Bak hem buraya yaklaşayım hem sesimi kısayım. İyi dinle. Yarıçap önemsiz. Geldik. Hangisi doğrudur? K'dan L'ye artı yük hareket etmiş. Artı yük hareket etmez. Hiç bakmaya gerek yok. Şimdi eksi ise şurası eksi olacak. Şurası artı olacak mı? L'den K'ya eksi geçmiştir. İkisi de nötrdü. Hangisi eksi olmuşsa diğeri kaybetmiştir. Yani buradan buraya eksi geçecek ki bu artı olacak, bu eksi olacak. Doğrudur. L küresinin yarıçapı büyük olduğundan okumaya gerek yok. Çünkü yarıçap önemsiz. Cevabımız yalnız iki. Aynı maddeden yapılmış iletken K L cisimlerin yük dağılımı şekildeki gibidir. Buna göre hangisi doğrudur? İletken cisimlerin sivri uçlarına daha çok yük toplanır. Söyledik mi az önce? Evet. Çünkü baktığımda da görüyorum zaten. Bak şurada daha fazla yük var. Dikkat. Bak ben de eğildim ki iyi göreyim. Bak biraz sarı olmuş. Şuraları daha fazla yoğun gençler. İletken cisimlerin yükleri iletkenin dışına dağılırlar. Gençler bu da doğrudur. Her zaman yük dışarıdadır. İletken cisim üzerine yükler hareket edebilir. Eksi ise edebilir. Değil mi? Çünkü iletken neydi? Yük alışverişine, hareketine izin veriyor. Cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. Şekilde yalıtkan cisimler üç R R'ymiş, on iki Q eksi Q'ymuş. Eğer kapatırsak yük akışı ne olur diyor. Bak kapattım. Toplam yükümüz ne? Artı sekiz Q. Toplam yarıçapımız dört R. Toplam R başına iki Q. Burası ne oldu? iki Q. Burası ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? üç R ise altı artı altı Q oldu. Gençler nerede artı yük miktarı artmışsa eksiler oradan kaçmıştır. Yani ne bahsediyorum? Buradan buraya ne geldi? Bak buradan buraya bu artılar azalmış mı? Azalmışsa ne olacak? Buraya eksi on Q gelecek ki bunu artı iki Q gelsin. Buradan eksi on Q kaçacak ki artıları buraya bıraksın değil mi? Dolayısıyla ne oldu? Ee, L'den K'ya eksi on Q güç geçişi gerçekleşmiştir. Cevabımız B şıkkı olacak. Evet gençler, elektrostatik konusunun birinci videosunda sonuna geldik. Çünkü videomuz çok çok uzadı. İkinci videoda görüşmek üzere. Ama görüşmeden önce ne yapıyorduk? Önce videoyu beğeniyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Çevremize öneriyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Bir sonraki videoda görüşüyorduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.